Merhabalar, Yeni Yeni Zelandalılar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Yeni Zelanda Working Holiday vizesi hakkında bilgi vereceğim. Eğer Yeni Zelanda'ya seyahat etmeyi ve orada çalışmayı düşünüyorsanız, bu video tam size göre. Yeni Zelanda, güzellikleriyle ünlü bir ülke ve pek çok turistin ilgisini çekiyor. Working Holiday vizesi, on sekiz otuz yaş arasındaki gençlerin Yeni Zelanda'da çalışarak ve seyahat ederek deneyim kazanmalarına olanak tanıyan bir vize türüdür. Bu vize, sizlere hem çalışma hem de gezi fırsatı sunar ve Yeni Zelanda'nın kültürünü yakından deneyimleme şansı verir. Yeni Zelanda hükümeti, farklı ülkeler için farklı kontenjanlar ayırmaktadır ve Türkiye Cumhuriyeti için her yıl yüz kişilik bir kontenjan ayrılmaktadır. Bu nedenle başvurunuzu başvuru aktif olduktan sonra mümkün olan en erken tarihte yapmanız ve gerekli belgeleri eksiksiz ve doğru şekilde sağlamanız önemlidir. Working Holiday vizesi için başvurular genellikle otuz bir Ağustos tarihinde başlar ve yüz kişilik kontenjan dolana kadar devam eder. Ancak iki bin yirmi iki yılında istisnai bir durum olarak mevcut yüz kişilik kontenjana ek olarak ekstra yüz kişilik bir kontenjan daha açılmıştır. Başvuru sürecinde Yeni Zelanda hükümetinin belirttiği belgeleri eksiksiz ve doğru şekilde sağlamanız gerekmektedir. Başvurunuzun kabul edilmesi için gereken tüm şartları yerine getirmeniz önemlidir. Working Holiday vizesiyle neler yapabileceğinizi anlatmadan önce, başvuru için gerekli şartlardan bahsedelim. Türkiye'den Working Holiday vizesi başvurusunda bulunacak olan kişilerin belirli şartları sağlamaları gerekmektedir. İşte başvuruda bulunmadan önce dikkate almanız gereken temel şartlar. bir. Pasaport geçerliliği. Başvurunuzda kullanacağınız pasaportun geçerlilik süresi en az üç ay daha uzun olmalıdır. Başvuruda bulunmadan önce pasaportunuzun bu süreyi karşıladığından emin olmalısınız. iki. Sağlık durumu. Başvurunuzun kabul edilmesi için önemli faktörlerden biridir. Yeni Zelanda hükümeti, ülkeye gelen bireylerin sağlıklı olduğundan ve halk sağlığını tehdit etmeyecek durumda olduklarından emin olmak istemektedir. Bu nedenle bazı sağlık belgeleri ve muayeneler gerekebilir. üç. Temiz sicil kaydı. Yeni Zelanda'ya Working Holiday vizesi başvurusunda bulunan kişilerin temiz bir sicil kaydına sahip olmaları önemlidir. Suç kayıtları veya ciddi suçlamalar, başvurunuzun reddedilmesine veya vizenizin iptal edilmesine neden olabilir.
dört. Yaş sınırlaması. Türkiye'den Yeni Zelanda'ya Working Holiday vizesi için başvuruda bulunacak olan kişiler, on sekiz ile otuz yaşları arasında olmalıdır. Sadece bu yaş aralığındaki başvurular kabul edilmektedir. beş. Finansal yeterlilik. Working Holiday vizesi başvurusu yaparken, mali açıdan kendinizi destekleyebileceğinizi göstermeniz gerekebilir. Başvuruda bulunmadan önce belirli bir miktar parayı banka hesabınızda göstermeniz istenebilir. Bu miktar ülkeden ülkeye değişebilir, bu yüzden güncel gereksinimleri araştırmanız önemlidir. altı. Eğitim. Yeni Zelanda'ya Working Holiday vizesi başvurusu yapacak kişilerin dört yıllık üniversite diplomasına sahip olmaları gerekmektedir. yedi. İngilizce. Türkiye'den başvuran kişilerin İngilizce yeterliliklerini kanıtlamaları gerekmektedir. İngilizce yeterliliğini kanıtlamanın iki yaygın yolu vardır. Dil testlerinden başarılı olmak. Yeni Zelanda hükümeti tarafından kabul edilen dil testlerinden biri olan I E L T S, International English Language Testing System veya T E F L, Test of English as a Foreign Language gibi testlere girerek İngilizce yeterliliğinizi gösterebilirsiniz. Bu testlerde belirli bir puan almanız gerekmektedir ve genellikle belirli bir seviyede İngilizce bilgisine sahip olduğunuzu kanıtlamak için kullanılırlar. İngilizce eğitim veren üniversitelerden mezun olmak. Başvuru yapacak kişiler, İngilizce eğitim veren bir üniversiteden mezun olmuşlarsa, bu eğitim kurumundan aldıkları diploma veya belge ile İngilizce yeterliliklerini kanıtlayabilirler. Bu durumda, üniversite mezuniyet belgesini başvuru sırasında sunmaları gerekmektedir. sekiz. Sağlık sigortası. Yeni Zelanda'ya giderken, sağlık sigortası sahibi olmanız gerekmektedir. Başvuruda bu konuda sağlık sigortanız olduğunu kanıtlamanız gerekebilir. Sağlık sigortası, olası sağlık sorunları veya acil durumlar için size gereken tıbbi yardımı sağlar. Bu şartları sağladığınızdan emin olduktan sonra, Yeni Zelanda hükümetinin resmi web sitesinden Working Holiday vizesi başvurusunu yapabilirsiniz. Yeni Zelanda'ya Working Holiday vizesi için başvuruda bulunmak için dört yüz elli beş Yeni Zelanda doları başvuru ücreti ödemeniz gerekmektedir. Bu ücret, başvurunun işlenmesi ve değerlendirilmesi için tahsis edilen hizmetlerin karşılığını temsil etmektedir. Başvuru ücreti, başvuruyu tamamladıktan sonra ödenmesi gereken bir ücrettir. Ödeme genellikle kredi kartı ile gerçekleştirilebilir.
Working Holiday vizesiyle Yeni Zelanda'ya gittiğinizde, bir yıla kadar çalışma izni elde edersiniz. Bu süre zarfında Yeni Zelanda'da istediğiniz herhangi bir işte çalışabilirsiniz. Yarı zamanlı veya tam zamanlı, sektör veya pozisyon sınırlaması olmadan çalışma özgürlüğünüz vardır. Bu hem kişisel gelişiminizi artırmak için harika bir fırsat hem de seyahat masraflarınızı karşılamak için kazanç sağlama imkanı sunar. Ayrıca Working Holiday vizesiyle Yeni Zelanda'ya geldiğinizde, ülkeyi gezmek ve keşfetmek için zamanınız da olacaktır. Yeni Zelanda, nefes kesici doğal güzellikleri, benzersiz fauna ve florasıyla ünlüdür. Büyüleyici plajlar, dağlar, ormanlar ve göller arasında gezebilir, outdoor sporlar yapabilir ve unutulmaz deneyimler yaşayabilirsiniz. Ayrıca Yeni Zelanda'nın kültürünü keşfetmek için yerel halkla etkileşimde bulunabilir ve onların geleneksel yemeklerini deneyebilirsiniz. Yeni Zelanda'da Working Holiday vizesiyle çalışma fırsatı bulduğunuzda, genellikle farklı sektörlerde çalışma imkanınız olacaktır. İş bulma konusunda esneklik ve araştırma yapma becerisi önemlidir. İşe alım süreci ve işlerin türü kişiden kişiye değişebilir. Ancak yaygın olarak bulunan iş türlerinden bazıları bu şekildedir. Turizm ve konaklama. Yeni Zelanda, turizm açısından popüler bir destinasyondur. Bu nedenle turizm sektöründe iş imkanları geniş olabilir. Otel, restoran, kafe, tur şirketleri gibi yerlerde çalışma fırsatları bulabilirsiniz. Tarım ve hayvancılık. Yeni Zelanda, tarım ve hayvancılık sektörüne dayanan bir ülkedir. Bu sektörde çeşitli işler bulabilirsiniz. Örneğin, çiftliklerde çalışabilir, meyve toplama veya çiftlik hayvanlarına bakım gibi işler yapabilirsiniz. İnşaat ve yapı. Yeni Zelanda'da inşaat sektörü canlıdır ve bu alanda iş imkanları vardır. İnşaat projelerinde veya yapı sektöründe yardımcı işçi olarak çalışabilirsiniz. Perakende. Yeni Zelanda'da perakende sektörü büyüktür ve farklı mağazalarda, süpermarketlerde veya alışveriş merkezlerinde çalışma fırsatları bulabilirsiniz. Eğitim ve dil hizmetleri. Yeni Zelanda'da dil okulları ve eğitim kurumları, yabancı öğrencilere hizmet verir. Dil öğretimi, rehberlik veya öğrenci destek hizmetleri gibi alanlarda çalışma imkanları olabilir.
Hizmet sektörü. Yeni Zelanda'da çeşitli hizmet sektörleri bulunmaktadır. Temizlik, kurye, garsonluk gibi hizmet odaklı işlerde çalışabilirsiniz. Yukarıda sıralanan iş türleri sadece örneklerdir ve farklı sektörlerde de çalışma imkanları olabilir. İş bulma sürecinde Yeni Zelanda'daki iş ilanlarını takip etmek, iş arama platformlarını kullanmak ve yerel ağları kullanmak faydalı olacaktır. Unutmayın, Working Holiday vizesiyle Yeni Zelanda'da çalışma ve seyahat etme fırsatı elde edeceğiniz için bu kontenjanlara hızlı bir şekilde başvurmak önemlidir. Daha fazla kişiye bu fırsatı sunmak adına kontenjanlar sınırlı olduğundan, başvurunuzu zamanında tamamlamanız gerekmektedir. Umarım bu bilgiler Working Holiday vizesi başvurusu yapacak olanlara yardımcı olur. Yeni Zelanda'da unutulmaz bir deneyim yaşamanızı dileriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.